Herkese merhaba. Bu videoda K en yakın komşu algoritmasını ya da K N N'i anlatacağım. K N N denmesinin sebebi İngilizce'de en yakın komşu, yani nearest neighbor'ın kısaltılmış halidir. Daha doğrusu baş harfleridir. Bir tane veri setim var. Veri setinde görüldüğü gibi iki tane niteliğim var. X bir niteliği, X iki niteliği ve bir de etiketim ya da class'ım veya hedef sınıfım diyebileceğim Y sınıfı var. Bu Y sınıfında iyi ve kötü değerleri var. Şimdi örnekte diyor ki K dört verilsin. X bir sekiz, X iki de dört, yani X bir dediğim bu niteliğe eklenecek olan değer, X iki dediğimde bu niteliğe, niteliğe eklenecek olan değerdir. sekiz ve dört noktası eklenecek yani. K dediği de en yakın dört tane nokta bulacağımız anlamına geliyor. Şimdi birinci adımda K dört olduğu için arkadaşlar sekize dört noktasıyla veri setindeki her bir satıra, yani her bir satır için uygulanacak olan Öklid uzaklıklarına en yakın dört komşu aranır. Bu yüzden e, K'yı veriyor bize. Şimdi Öklid'i biliyoruz arkadaşlar. sekiz, sekiz ve dört için her satıra Öklid uygulayacağız. Yani birinci satır için ne olacak? sekiz eksi ikinin karesi artı dört eksi dördün karesi. Neden? sekiz eksi iki, dört eksi dört. Hani x birler kendi aralarında, x ikiler kendi aralarında. Bunların karelerinin karekökü alınacak ve daha sonra birinci satır için altı çıkıyormuş arkadaşlar. Her satır için bunu yaptıktan sonra dedik ki biz en yakın dört komşu aranacak. Peki bu en yakın dört komşuyu nasıl arayacağız? En küçük olan dört taneyi seçerek. Bunlardan en küçük olan dört e, nokta sarıyla gösterdiğim noktalar arkadaşlar. Bakın x bir, x iki, uzaklık dediğim şu değerler. Ve bunların sırası mesela en küçük olan iki nokta yirmi dörtmüş. Sonra iki seksen üç, üç on altı ve dört yirmi dörtmüş. Tabi bunların da arkadaşlar sıraları e, önemli. Yani şu şekilde önemli. dört tane seçtik K dört olduğu için. Yani en küçük dört noktayı belirledik. Bu noktalar sekiz virgül dört noktasına en yakın gözlem değerleridir arkadaşlar. İkinci adımda bu dört noktanın Y, Y değerlerine bakılır. Hani ben burada belirledim ya. Mesela altıya üçün Y değeri neymiş burada? İyiymiş. Tamam mı? O şekilde bakacağız. dokuza yedinin Y, de, Y değeri kötüymüş. O şekilde.
Dedik ki bu dört noktanın y değerlerine bakılır. En fazla tekrar eden eklediğimiz noktanın veya satırın sınıfı olacaktır diyoruz. Yani en fazla tekrar eden dediği kötü üç tane varmış. O yüzden bunun, bu eklediğimiz noktanın etiketi veya hedef sınıfı kötü olacak. Kötü olarak sınıflandırılacak. K en yakın komşu algoritmasına göre bu işlemlerin sonucunda ortaya çıkan bir tane iyi, bakın bir tane iyi, üç tane kötü sınıfına ait değer olduğu için eklediğimiz satırın veya noktaların sınıfı kötü olarak kabul edilir.